Şarkıların ezbere söylendiğini fark ettiğinde ne hissettin? İlk ne zaman fark ettin bir de tabii onu?
Tutuşmuş beraber. Ama şeydi, arkadaşlar siz benim çaldığım yerleri bir görseniz o zamanlar.
O işte.
Meyhane, ilk işte Kanto'da Melikşah ve Saz Arkadaşları diye çıkmıştım. Ama Tutuşmuş Beraber Kadıköy'de bir e, neydi? Taşra Kabaya diye bir yerde ilk kez çalmıştık.
Hı hı.
Şeye çok şaşırmıştım. Yani mesela hemen alıp onu bir yaşattılar kafalarında. O kadar garip bir his ki. Sen çünkü kendi kendine bir şey yaşamışsın, yazmışsın. Orada onlar onu söylüyor falan. O zamanlar ne bileyim altmış kişi, yetmiş kişiydi. Şimdi yani ne bileyim Harbiye'de falan böyle silme insan, bir de hani şey ya e, mimarisi gereği bir çıkıyorsun insan.
Üf. Evet. Tabii böyle.
Ben ilk Harbiye'ye Mabel'e konuk çıktım.
Hı.
O da bu yaz oldu.
Hı hı.
Nasır söyleyeceğim diye. Yani bir soundcheck bir şey yaptık ama hani ben böyle şey yapıyorum. Ha bu koltukta insan olacak ha falan gibi. Ve ben bence bir sürü de insan. Konuk olmak korkunç bir şey. Çünkü o insanın yarattığı bir enerji oluyor. Onu düşürmeyeceksin. Daha da yukarıya inşallah çıkaracaksın. Konuğun esprisi nedir? Seyirci için ah bir olay oldu, bir şey oldu. Ben de böyle Mabel'e şey dedim hani nasıl akıtacağız? Şey diyecek miyiz? Melike Şahin falan filan. O da şey dedi, sürpriz. Hani sürpriz. Ben böyle gidiyorum bir bilinmezliğe doğru. Hayatımda ilk defa çok hayalini kurduğum bir e, sahnede. Yine saçımı makyajımı Zeynep'ciğim yapmıştı. Tıpkı bugün olduğu gibi. Ee, ve şey dedim kendime. Normalde sen mesela ne biliyorsun? beş yüz kişi var. Bunlar da iki bin kişi, üç bin kişi, dört bin kişi.
Hı.
Onlar da insan ve dinliyorlar falan gibi bir yerden. Sonra şarkıyı söyledikleri noktada e, özellikle de benim yazdığım bir şeyi. Geçen gün İzmir'de oldu üç gün önce. Bedelini ödedim mesela. Albümde en az dinlenen şarkılardan bir tanesi. Spotify for Artists diye bir şey var. Siz sanatçı olarak koyduğunuz müziğin ne yaptığını izleyebiliyorsunuz.
Hı. Grafiğini falan görebiliyorsun.
Grafikler, işte en çok hangi şehirde, hangi yaş grubu dinlemiş, hangi cinsiyet dinlemiş falan öyle şeyler var. Ee, ve ben dedim açtım bunu, baktım bedelini ödedim. Bir yerde böyle bir pıt oluyor. Nerede pıt oluyor biliyor musun? Ben Instagram'a Harbiye'den Reels koyuyorum.
A!
Ondan sonra aa böyle bir şarkı varmış diye insanlar tribe çünkü muhtemelen albüm sonuna kadar gelemiyorlar artık albüm dinlemediğimiz için. <laughs> Nasır'da falan bırakıyorlar herhalde üçte yani. <laughs> Sonra o böyle bir kendi içinde aldı kendini, yürüdü yürüdü yürüdü, bir şeyler oldu. İbo'cum İzmir'de baştan sona ezbere söylemesinler mi? Ya ben artık Nasır'ı tutuşmuşu söylediklerine şaşırmıyorum. Herkes söylüyor zaten. Ama ya bedelini ödedim. Yani koy benim yerime falan diye geldikleri noktada böyle şöyle oldu. Abi biz buraya geldik mi? Hani biz bunu yaşadık mı falan gibi bir şey oldum.
Ay, maşallah ya.
İnanılmaz çok tuhaf bir his yani, nasıl anlatsam şey o eksik kalır.
Yo, ben gayet daha nasıl anlatacağım zaten.